Türk ulusunun 30 Ağustos 1922 yılında düşmanı yenilgiye uğratarak Misak-ı Milli sınırlarımızdan atması sonucu zafer kazanılmış ve 30 Ağustos Zafer Bayramı her yıl kutlanmıştır. Bir ulusun zafer bayramını her yıl kutlaması için o ulusun işgal altında olmaması ve bağımsız olması olmazsa olmaz şartlardan birisidir. Şimdi sizlere soruyorum. Kan ve alın teri ile kurulmuş vatan toprağının, fabrikalarının, yeraltı kaynaklarının, iletişim ağlarının yabancılara satılması, kurucu unsurlara ırkçılık yapılması, yok sayılması, topraklarını satın alan yabancı unsurlar tarafından vatan topraklarında aşağılanması bir işgal göstergesi değil midir? Bu şekilde bir vatan toprağında Zafer Bayramı kutlanması göstermelik değil midir? O halde göstermelik bu zafer kutlaması bizlerin gazını alarak oyalamak içindir. Bizler yeniden tam bağımsızlığımızı elimize alana kadar Zafer Bayramı'ndan bahsedemeyiz. Yabancıların bizleri yönettiği, her yeri satın aldığı, onların himayesinde köle olarak bulunduğumuz hiçbir yerde zafer kutlamalarını kabul etmiyoruz. Tekrardan tam bağımsız bir ülke olana dek mücadelemizi sürdüreceğiz. Zafer Bayramı kutlamalarımızı eskiden olduğu gibi özgürcene ve daha coşkulu kaldığımız yerden kutlamaya devam edeceğiz. Ey bu vatan için toprağa düşmüş ecdadın torunları! Titreyin ve kendinize gelin. Kişiler ve siyaset üstü düşünen ulusal güç adı altında bir olma zamanıdır. Hiçbir işgali kabul etmeyen bütün kurucu unsurlara tekrar çağrımızdır. Gelin, yeniden tam bağımsız bir ülke inşa ederek evlatlarımıza güzel günler bırakalım.